Budama gelebilir Mustafa Batu'dan ama hayır, bunu denemedi. Bir kez daha çengeli takmak istedi. Öne doğru septi. Neler olacak? Oradan bir gerdanlama gelir mi Mustafa Batu'dan? Bu işleri çok iyi yapıyor. Terse doğru dönmeye çalıştı. Büyük bir hata olabilir. Hamza Özkaradeniz için vazgeçmiş değil. Yan tarafta her an blokasyona gidebilir. Çengel takıldı. Neler olacak? Güven kilitlendi. Hamza mücadeleyi bırakmıyor. Kollar da kilitlendi ama biraz sonra çözülecek. Muhtemelen Mustafa Batu arkaya doğru geçebilir ama esnekliğiyle ve payanda hızıyla Hamza Özkaradeniz buradan güreşi kurtarabilir. Bülent Yağcı gerçekten uz.
Ama Mustafa Batu'nun eli kazıkta oradan.
Şimdi paçaya girdi. Oradan çengel gösterdi. Arkaya doğru aktarabilecek mi? Hayır, güreşin devamında arkaya geçti. Vurguyu bağladı. Kemal Ali puan aldı. Mustafa Batu'yu yendi. Fantastik bir oyun Hamza Özkaradeniz. Neler oluyor burada?